Enemies ahead! Help!
Söyle ne yapayım, söyle daha ne yapayım? Yanıyorum alev alev, aklım başımda.
Bugünün yarını var, ışıklar altında elim.
Lafa gelince asar kesersiniz, icraate gelince pamuk şekersiniz.
Elimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler.
Lan oğlum Berke, eğer beni güldürürsen sana 1000 lira para veriyorum lan.
Oğlum bir sal beni, 2 dakika sevgilimle konuşuyorum şurada ya.
<laughs> Oğlum vallahi kanka iyi güldürdün al.
Oğlum sen şaka mı yapıyorsun lan?
Vurur yüze ifadesi, bugün de baktın mı ne paylaşmışım diye. Allah'ın sinsisi.
Evet, bugün Sera ile cezalı yarışı kaybettim ve bana canlı yayında başımdan aşağı elbiseyle üstünde döktürdü. Ama intikamımı alacağım. Sera, intikamımı alacağım. Bu yanında kalmayacak.
Lan oğlum Osman bak, kırılmayan monitörünü buldum. Bak şimdi bunu nasıl kıracağım.
Ya oğlum Berke bak yine başladınız lan, kırılmıyor kırılmıyor.
Sen şimdi görürsün yellos seni.
Oğlum kırma lan. Oğlum kırılacak mı lan?
Bittin oğlum, bittin lan.
Oğlum kırıldı lan.
Su sızmayan aramız şimdi deniz manzaralı.
Sevemem senden başka.
Мильпапс, жу-жу-жу, жу-жу-жу. Мильпапс, ах как вкусно, ням-ням-ням. Мильпапс.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerimde saydım var, kalbim karıştırır aklım. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet.
Tek tek ama renk aramıyorum. Rakip mi? Pek tanımıyorum. Korkum yok hiçbirinizden. Sıkıldım baba boş çenenizden. Semt boş kovalıyoruz tekrar. Sokaklarda devamlı ortak.
Lan dökme.
Oba! Arkadaşlar bundan daha iyisi yok.